Şehitler diyorlar ki, şehitler diyorlar ki görünüşe kanmayın. Tabutlara bakıp da bizi öldü sanmayın. Biz ölümü öldüren bir iman taşıyoruz. Kur'an'a andolsun ki dipdiri yaşıyoruz. Ana, baba, eş, kardeş silin gözyaşınızı. Bu şeref size yeter, dik tutun başınızı. Bu ilahi şöleni veda sanmayın sakın. Biliniz ki cennette buluşmamız çok yakın diyor Üstad Cengiz Numanoğlu. Gönlüne, kalemine sağlık. Rabbimiz bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Polisimize, askerimize, milletimize zaferler lütfeylesin. Yeniden dünyayı adaletle yönetecek o imkanı ve gücü en yakın zamanda Rabbimiz lütfediversin. Dua eden, destek veren bütün kardeşlerimizden Rabbimiz ebeden razı olsun.